E-okul sistemi üzerinden öğrenci belgesi nasıl alınır? Bu videoda bu konu hakkında konuşacağız. E-okul öğrenci belgesi almak için sisteme okul idaresi tarafından kurum şifresiyle giriş yapılması gerekir. Daha sonra öğrenci işlemleri menüsünden raporlama sekmesine geçilir. Öğrenim belgesi geçmiş dönemler dosyasına gelindiğinde tüm öğrenciler listelenecektir. Arama butonundan TC kimlik numarası ile yapılan aramalar istenilen öğrencinin bilgisine kolayca ulaşmayı sağlar. Aynı ekrandan yazdırma işlemi ile öğrenci belgesi çıktısını alabilirsiniz. E-okul üzerinden öğrenci belgesini tarif ettiğimiz adımları takip ederek sizler de alabilirsiniz. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.